Merhaba arkadaşlar, ben Duru.
Ben Dila.
Bugün karton maske boyaması yapacağız.
Yay.
Bak, bunu en son göstereceğim arkadaşlar. Sonra da yorumlara ne olduğunu yazın benimkini.
Benimki de abla ama ben...
Dila seninki ama kutu. Yani kutuda olduğu için seninkini bulamazlar.
Evet.
Ama benimkini bulabilirler.
Bence de.
Şöyle biraz düzleştirelim.
Ya neler yapacağım? Ama daha hepsini yapamadım. Seninki çok basit.
Evet yani. Ama ben daha bitirmedim.
Ben de.
Şöyle iyice bir... Heh, güzel. Kırmızı sert değil.
Abla benimki en çok senin yaptığına benzedi. Yakıya benzedi resmen.
Hayır, şu an çok söyleme ne yaptığımı.
Senin söylediğini yapmıyorum ki. Yaptığını söylemiyorum. Yaptığını bile bilmiyorum.
Ama söyledin nokta nokta diye.
Nokta nokta diye.
Evet. Arkadaşlar benimki bittiği için içinde azıcık boyayacağım. Sarım yok da benim.
Adam. Benimkini alabilirsin ama. Elim boyandı.
<laughs>
Abla benim peçete mahvoldu.
Ben de peçete kal.
<laughs>
Sen izliyorlar.
Kameralar bizi izliyor mu acaba? Evet. Ben öğretmenime söyleyeceğim bugün dinleyecek.
Çok iyi.
Evet.
Ya Dila benim peçetem kalmadı.
Benim de. Benimki gitti.
Ya niye öyle bir şey yaptın? Dila biraz kırmızı ekleyeyim mi gök mavisine?
Bence de ekle. Benim değil.
Benim yok. Olsun.
Kırmızı varmış. O zaman ben de senin kırmızını bulayım.
Aa, değişik bir kırmızı mı? Ne oldu bu? Nerede denizsen?
Eyvah yarabbi geliyor.
Şurada deneyim. Mor!
Elim olan.
Mor yaptım.
Yanlamayı söyle.
Dila! Mor!
Gerçekten mi göster? Nasıl?
Senin beyazın.
Abla ben sana demedim. Neyse ben biraz süsleyeyim.
Morun var artık.
Kullanayım biraz. Yok ama biraz alayım.
Aa bak nasıl.
Güzel. Güzel.
Seninkine bakabilir miyim? Bu benim.
Evet ama benim yok aynısı. Hadi Dila yeter.
Bitti.
Annem.
Biraz desen ekledim.
Elime de sanat yapacağım.
Nasıl? Bak nasıl?
Güzel.
Ben de. Nasıl yapacağım? <laughs> Anne göz.
Mürekkep mürekkep hepsi gitti.
Aa bak. Elimin her tarafını yeşil boyayacağım.
Ben de.
<laughs> Tek renk. Ben de. Abla biraz huylandırıyor ama. Değil mi?
Evet, kaşındırıyor.
<laughs> Evet. Gıdıklatıyor da.
Ama el boyamak çok eğlenceli.
Evet. Her yeri boyamak daha eğlenceli bence.
Dila zaten aynı şey. Senden de alayım. Ama zaten senden almışım.
Evet. Bak abla gorile benzedi.
Hulk oldum.
Bak.
Ben Hulk'um. Wow.
Ona bile yaptım. Her tarafım yeşil.
Ben Hulk oldum.
Gerçekten mi?
Bak.
Neyse annemiz gelene kadar bari elimizi boyayalım.
Annem!
Geliyor. <laughs> Annem hızlıca gelmeden önce biz yapmamız gerekiyor. Değil mi?
Elimize Hulk yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Bakın zaten belli. Alayım buradan da.
O elim.
Boya. <laughs> Yukarı benzedik. Bak abla goril.
Sus.
Gel.
Ve maskelerimiz hazır.
Hazır.
Arkadaşlar ben hangi karakterim yorumları yazın. Bir de içini göstereyim. Ben içimi böyle değişik bir şey yaptım.
Ben de böyle yaptım.
Göster içini.
Allah!
Ama güzel yapmışsın ha.
<laughs>
Arkadaşlar benimki ve kardeşimki nasıl olmuş yorumlara yazın. Ve ben hangi karakterim onu da yazın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakal.